Kuvvetli ve Emin Hazreti Musa Murat Kaya Bu yazı Aralık 2020 tarihinde Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Abdullah Özdil Musa Aleyhisselam Hazreti Yakup'un soyundandır. Firavun zulmünün iyice karardığı ve her tarafa korku saldığı bir ortamda doğmuş ve ölümden kurtulması için küçük bir sandık içinde Nil nehrine bırakılıvermişti. Annesi Hazreti Musa'nın ablasına onu takip et dedi. O da ötekiler farkına varmadan uzaktan kardeşini izledi. Firavun ailesi onu bulup aldı. İleride kendileri için bir düşman ve tasa sebebi olacağını bilmiyorlardı. Musa aleyhisselam hiçbir sütaneye kabul etmeyince ablası büyük bir maharetle yanlarına sokulup sizin için onun bakımını samimiyetle üstlenecek bir aile bulayım mı dedi. Kudretine şaşılacak olan Allah Teala böylece Hz. Musa'yı annesine geri vermişti. Hz. Musa sarayda büyüyüp delikanlı olmasına rağmen onların kötü ahlakından etkilenmedi. Gençliğini ihsan üzere yaşadı. Allah'a itaat edip yasaklarından sakındı ve ondan gelen imtihanlara güzelce sabretti. Bu sebeple Allah ona dinde ince bir anlayış ve ilim verdi. Acele hüküm verme. Musa aleyhisselam bir gün şehre girdiğinde kendi kabilesi olan Beni İsrail'den biriyle Mısırlı Kıptilerden birinin kavga ettiğini gördü. Kabilesinden olan kişi ondan yardım istedi. Musa aleyhisselam ötekine bir yumruk vurunca Adam ölü verdi. Yaptığına hemen pişman olan Hazreti Musa bu şeytanın işidir. O gerçekten ayartıcı ve apaçık bir düşman. Rabbim, doğrusu kendime zulmettim. Beni bağışla diye dua etti. Allah Teala onu affetti. Musa Aleyhisselam, Rabbim, bana lütfettiğin bu nimetin hakkı için artık suçlulara asla arka çıkmayacağım diye şükretti. Güçlü bir genç olarak Hazreti Musa'nın haksızlığa tahammülü yoktu. Ama bu tür müdahalelerde aceleci olmamak gerekiyor. Söylenen sözü iyice tetkik edip iki tarafı da dinlemeden hüküm vermek doğru değildir. Her daim Allah'a sığın. Bu hadise üzerine Mısır'ın ileri gelenleri Hazreti Musa'yı öldürmek için planlar yapmaya başlayınca o da Rabbim beni zalimler topluluğundan kurtar diyerek gizlice şehirden çıktı. Medyen'e doğru yöneldiğinde, umarım Rabbim bana doğru yolu gösterir diye ona sığınıyordu. Medyen suyuna vardığında orada hayvanları sulayan bir grup insan gördü. Biraz ötede hayvanlarının suya gelmesini engelleyen iki kız vardı. Onlara, sizin derdiniz, ihtiyacınız nedir diye sordu. Onlar Çobanlar çekilmeden biz hayvanlarımızı sulayamayız, babamız da çok yaşlıdır dediler. Bunun üzerine Musa aleyhisselam onların hayvanlarını sulayıverdi. Sonra gölgeye çekilip, ey Rabbim bana lütfedeceğin her türlü hayra muhtacım diye niyazda bulundu. Her an Allah'a dua halindeydi. Bu esnada kızlardan biri büyük bir haya ile yürüyerek yanına geldi. Hayvanlarımızı sulaya vermenin karşılığını ödemek üzere babam seni çağırıyor dedi. Musa aleyhisselam babaların yanına gelip başından geçenleri anlatınca o korkma zalimler güruhundan kurtuldun dedi. İhlas ve iffetin zirvesi Tabi'nin büyük alimlerinden Ebu Hazim bu hadiseyi şöyle nakleder. Musa aleyhisselam bu duayı yaparken açtı düşman tehlikesinden korkuyordu. Emniyette değildi. Buna rağmen Rabbinden istedi, insanlardan hiçbir şey dilemedi. Çobanlar bu işin farkına varamadılar. Ancak o iki kız durumu derha anladılar. Babalarına döndüklerinde başlarından geçenleri anlattılar. Babaları Şuayb Aleyhisselam, bu zatın karnı açtır dedikten sonra kızların birini onu davet etmesi için gönderdi. Kız Hz. Musa'nın yanına varınca ona gereken hürmeti gösterdi. Yüzünü örterek, ''Babam seni çağırıyor. Koyunlarımızı sulayı verdiğin için sana ücret verecek.'' dedi. Yaptığı iyiliğin zikredilmesi Hz. Musa'ya çok ağır geldi. Ancak kızı takip etmekten başka bir yol bulamadı. Zira o dağlar arasında aç ve yapayalnızdı. Kızın ardı sıra giderken rüzgar kızın elbisesini bedenine yapıştırıyor, vücut hatlarını belli ediyordu. Zaten zayıf çaydı. Musa Aleyhisselam ise bazen yüzünü yana çeviriyor, bazen de gözlerini yumuyordu. Nihayetinde ona, ''Ey Allah'ın kulu, arkamdan yürü ve ne tarafa gideceğimi bana sözlerinle göster.'' dedi. Musa Aleyhisselam, Hazreti Şuayb'in yanına varınca akşam yemeğinin hazırlanmış olduğunu gördü. Şuayb aleyhisselam ona, delikanlı otur yemek ye dedi. Musa aleyhisselam, Allah'a sığınırım dedi. Şuayb aleyhisselam, neden aç değil misin diye sorunca Hazreti Musa, Evet açım. Fakat bu yemeğin koyunları sulayı vermemin karşılığı olmasından korkuyorum. Zira biz öyle bir aileye mensubuz ki dinimize ait en ufak bir şeyi bile dünya dolusu altına satmayız dedi. Şuayb Aleyhisselam, ''Hayır ey delikanlı, senin düşündüğün gibi değil. Bu benim ve babamların adetidir. Misafire ikram eder, insanlara yemek yediririz.'' dedi. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam oturup yemek yedi. Akti sağlam yapmak. O iki kızdan biri, babacığım onu ücretle tut, çünkü ücretle istihdam edeceğin en iyi kimse güçlü ve güvenilir olandır, dedi. Şuayb aleyhisselam Hz. Musa'ya, bana sekiz yıl çalışmana karşılık şu iki kızımdan birini seninle evlendirmek istiyorum. Eğer on yıla tamamlarsan bu da senin bileceğin bir şey. Seni zorlamak istemem. İnşallah beni salih biri olarak bulursun, dedi. Musa aleyhisselam, bu seninle benim aramdadır. İki süreden hangisini doldurursam bana husumet beslemek yok. Söylediklerimize Allah şahittir diye cevap verdi. Daha işin başında anlaşmalarını net ve sağlam bir şekilde yaptılar. İbn Abbas Hazretlerine bu mesele sorulduğunda o iki müddetin en çok ve en hoş olanını yerine getirmiştir. Çünkü Allah'ın Resulü bir şey söylediği zaman mutlaka onu yapar demiştir. Kardeşe ikramın böylesi. Musa Aleyhisselam bu seriyi doldurunca ailesiyle birlikte yola çıktı. Tur tarafında bir ateş gördü. Ailesine siz bekleyin ben bir ateş gördüm. Belki oradan size bir haber yahut ısınmamız için bir parça ateş getiririm dedi. Oraya varınca Allah Teala kendisine hitap ederek peygamberlik lütfeyledi. Asa ve yedi beyza mucizelerini vererek onu Firavun ve kavmine Hakk'a davetle vazifelendirdi. Musa aleyhisselam, kardeşim Harun benden daha açık ve düzgün konuşur. Onu da beni tasdik eden bir yardımcı olarak yanımda gönder. Zira beni yalancılıkla itham etmelerinden endişe ediyorum dedi. Allah Teala onun duasını kabul buyurdu. İşleri zordu. Büyük bir cesaret, gayret ve sabır istiyordu. Zira son derece kibirli ve zalim insanlara hakikati anlatacaklardı. Musa aleyhisselam kardeşi için dua ederken onu da işime ortak et. Ta ki seni bol bol tesbih edelim ve seni çok zikredelim. Kuşkusuz sen bizi görmektesin diyerek hayatındaki ulvi gayeyi dile getiriyordu. Kardeşler genellikle birbirini kıskanırken o Allah'tan kardeşine peygamberlik lütfetmesini istemişti. Bu sebeple dünyada onun kadar kardeşine iyilik yapan başka birinin olmadığı söylenir. Kavmi arasında Musa'ya az sayıda gençten başka iman eden olmadı. Çünkü herkes Firavun'la yakın çevresinin işkencesinden korkuyordu. İlim aşkı Musa aleyhisselam vahiy alan bir peygamber olmasına rağmen kendisinden daha bilgili birinin var olduğunu öğrenince hemen yollara düştü. Yanına da genç bir yardımcı aldı. Her türlü meşakette katlanarak ondan ilim almak için ayağına kadar gitti. Büyük bir edep, nezaket, tevazu ve aynı zamanda ısrarla sana öğretilen ilimden bana da öğretmen için peşinden gelebilir miyim dedi. Bu seferiyle o ilme ve hocaya hürmetin nasıl olması gerektiğini öğretti. Yuşa aleyhisselam da gençlerin büyüklerine hizmet etmesinin ne kadar güzel olduğunu gösterdi. Ancak bu esnada gayet dikkatli ve uyanık olmak, verilen vazifeyi ihmal etmemek gerekir. Nitekim Yuşa aleyhisselam vazifesini unutunca onlar fazladan pek çok yol yürüdüler ve epeyce yoruldular.